Hadi gel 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 gel. Önce gramofonu alalım bak. Gramofonun bir yeri burada duruyor, bir yeri burada duruyor. Yavrum antika bunlar, para yani sonuçta.
Bak ben bu diziyi de beğeniyorum ha. Kız güzel kız.
İnanmıyorum. Angelina Jolie ne biçim kilo almış?
Efendim. Evet benim. Ah, Oya'cığım sen misin? Nasılsın? İyiyim hayatım, iyiyim. Özledik ayol, görüşemiyoruz. Beklerim, beklerim. Hayırlı bir iş için mi geleceksiniz? Tamam, tamam. Bekliyorum hayatım. Hadi çok öpüyorum. Bay bay canım.
Anne ne oldu?
Anneciğim ne işiymiş bu hayırlı iş?
İnanmayacaksın ama galiba seni istemeye geliyorlar civciv.
Hangi beni?
Ben de bu kadar şaşırdım işte.
Oya teyzeler Jücü'yü istemeye mi geliyor? Ay şok oldum.
Anneciğim kime isteyecekmiş Oya teyze beni?
Kendine değil herhalde, çocuğuna isteyecek.
Büşra'ya mı?
Salak! Büşra olur mu? Tabii ki Oktay'a isteyecek.
Anne! İtiraz ediyorum. Dur! Benim ne işim olur o ezik Oktay'la ya? Ben onunla bırak evlenmeyi şuradan bir iki adım atmam ya. Ne işim olur ya? Yapma ya. Aa, gelmeyin üstüme.
Ha, tamam tamam. Yarın kendi gelince söylersin hayatım.
Ha? Brad Pitt görmem lazım benim.
Nihale ben gidiyorum bak, sakın ben gelene kadar telefonu filan açma, tamam mı? Nihale. Nihale lan!
Ay ne bağırıyorsun be? Sağır mı var karşında?
Nihale sen benimle kafam buluyorsun.
Yok, kabasını alıyorum. Sonra da camları sileceğim.
Hayda gene başladı ya. Konuşma diyorum lan, konuşma! Konuşma! Ben gelene kadar kapat çeneni, kurban olayım.
Çelimsiz kurbağa olayı ne ya?
Gel lan buraya gel. Gel gel.
Kubat! Bak kadınına şiddet uygularsan avazım çıktığı kadar bağırırım.
Lan bağırıyorsun zaten kınalı deve, gerizekalı. Gel bir şey yapmayacağım.
Allah'ım Allah'ım dövmesin beni ya Rabbim, lütfen yalvarıyorum. Vurdun mu? Hayır vurmasın, lütfen yalvarıyorum. Ne yapıyorsun?
Dövmeyeceğim Nihale, dövmeyeceğim. Sus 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 sus. Dövmeyeceğim lan, dövmeyeceğim.
Ay korkuyorum bak Kubat, ne yapıyorsun?
Lan bir şey yaptım yok, bir sus bir sus. Bir sus lan, bir sus.
O ne? Allah tepemden batsın.
Kubat. O ne ya, ne yapıyorsun?
Göreceksin şimdi Nihale, bir sus konuşma bir sus.
Ya ne yaptın? Ne yaptın yüzüme?
Gel lan buraya.
Ha, öyle desene. Çok mu bağırarak konuşuyorum ben?
Kızım aynaya bak aynaya.
Ayamaya kumpanya ne be? Ay, ay Kubat'ım. Kubat'ım seni kıracak bir şey mi söyledim Kubat'ım? Gel buraya. Kubat'ım gel. Nereye gidiyorsun Kubat'ım? Ah Kubat'ım. Ah.
Vay be, fotoğraflar da süpermiş.
Kızım bak ikide bir eskileri açıp açıp benim canımı sıkma. Burada iş yapıyoruz diyorum ya. Sen beni niye dinlemiyorsun? Şuradan makineye bak bakayım var mı?
Niye ya? Geçmişinden mi utanıyorsun?
O ben. Salak salak konuşma. Geçmişimden niye utanayım ulan ben? Sanki ben geçmişimde kazıklı Volvo'daydım da millete işkence yapıyordum. Allah Allah.
O zaman niye bakmıyoruz? Aha! Gazeteye de mi çıktın sen?
Gazete değil o, müzik dergisi. Oku.
Müzik dergisi mi? Oha! Devenin nalı. Bu ne ya?
Boş ver, mühim bir şey değil kızım. Kapat diyorum, tokadı yiyeceksin birazdan.
Nasıl boş vereyim ya? Yoksa heavy metalci mi oldun sen?
Hem heavy metalci oldum hem geri metalci oldum kızım. Bırak, boş ver, kapat.
Gitarı da kırmışsın burada.
Ya eskiydi ama ya. Hem gitarı kırdım hem de girdim içeriye davulu patlattım. Çat çat diye.
Davulu mu patlattın?
Kırılan camlar bardak oldu artık. Bırak diyorum, hala devam ediyorsun. Ulan saklambaç oynayacağız. Yarım saattir bulmadılar bunlar da bizi be.
Ne işin vardı heavy metal konserinde?
Ne işim olacak kızım? Sipariş götürmüştüm o gün.
Selamünaleyküm.
Buyurun.
Siparişleri getirdim birader.
Ha, nerede kaldın be moruk? Seyirci içeride bayağı huysuzlanmaya başlamıştı.
Siz civcivleri seyirciye mi veriyorsunuz birader?
Yok be abicim. Grup için bunlar. Süpersin. Bizimkiler kaçmış da az kalsın seyirciye rezil oluyordu.
Nasıl rezil oluyorduk ya? Seyirci ne yapacak bunu ben anlamadım ki ya.
Ne mi yapacak? Hepsine birer birer basıp ezecek. Bunlar da ezmek için çok büyükmüş.
Efendim?
Sonra ne oldu?
Anlatırım ama kimseye söylemeyeceksin.
Tamam söz.
Aynen şöyle oldu.
Canlı civcivler geldi.
Lan yapmayın, günah günah yapmayın ya. Ya tabii bunlar bak düşüp bir şey olacak. Basmayın basmayın beyler. Şu tarafa git, şu tarafa git. Bu tarafa gidin. Bak su içerken Allah'a bakıyor ya. Günah be kardeşim. Bunu sahipsiz zannetmeyin. Bak babası orada. Biz hepimiz metalciyiz. Ne metali oğlum? Hepimiz etten kemikteniz ya. Kara olanlar kendinize gelin hadi. Toplayın. Ver lan şunu bana. Ver. Canının da senin diye. Bunu görüyor musun lan? Gel lan. Gel lan. Gel lan. Gel lan hadi. Oğlum manyak mısınız siz? Psikopatım ya. Dağılın.
Helal olsun valla. Civcivlere ne oldu? Kurtarabildin mi?
Civcivleri götürdüm kasaba verdim kızım. Daha insani bir şey yaptı baban yani.
Galiba. Burada yok. Burada da yok. Allah Allah. Nereye saklandılar acaba? Nereye kayboldu bunlar? Anneanne, babamlar nereye saklandı sen biliyor musun?
Görüyorsun değil mi? Harbi eşek bu kız ha. Bak şuraya kadar geliyor, gelip bakmıyor buraya ya. Böyle bir kız olabilir mi ya? Gir diyor şeytan, al getir sobede bırak buraya.
Bir de ezik Oktay çıktı başıma ya.
Ay hatırlıyorum ben onu ya. Çok ezik bir şeydi.
Artık değil. O Oktay ezik değil.
Niye? Ezikleri alta mı koymuş? <laughs> Anneciğim hiç boşuna uğraşma, onu bana kakalayamazsın.
Yo. Zaten seni ona kakalamaya çalışıyorum. <laughs>